Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere içli köfte tarifi paylaşacağım. Bu aparatı kullanmadım daha önce. Kullanımı çok rahat ve çok pratik. Denemek isteyenler mutlaka deneyebilir. Dış harcı için tarife geçelim. bir su bardağı bulgur, yarım çay bardağı irmik, bir buçuk su bardağı kaynamış su. Hepsini yoğurma kabına alalım. Şöyle bir karıştıralım. on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen harcın üzerine yarım çay bardağı un, bir küçük yumurta, bir tatlı kaşığı salça, biber de olur, domates de olur. Ben domates salçası kullandım. Pul biber, karabiber ve tuz ilave edelim. Birer çay kaşığı kadar kullandım. Ve yoğurmaya başlayalım. Yoğururken elimizi suya batırabiliriz. Daha rahat oluyor. İç harcı için dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağı tencereye alalım. Üzerine bir küçük soğan doğrayalım. Ve kavurmaya başlayalım. Kavrulan soğanların üzerine yüz elli gram kıymayı ilave edelim. Yine kavurmaya başlayalım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ekleyelim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Birer çay kaşığı kadar tuz, karabiber, kimyon ekleyelim. Acı isterseniz pul biber de koyabilirsiniz.
Yarım fincan kadar iri dövülmüş cevizi de ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Üzerine çok az su ekliyorum ve beş dakika sonra ocağın altını kapatıyorum. Gelelim aparatı kullanmaya. Ben de ilk kez kullanıyorum, başta da söylediğim gibi. Ama gerçekten çok kolaymış kullanması. Rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Aparatın üzerine şu şekilde streç film seriyorum. Buzdolabı poşeti de olabilir. Daha sonra hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak her bölmesine yerleştiriyorum. Arada elinizi suya batırırsanız daha kolay şekil verirsiniz. Hamur elinize yapışmaz. Yine aynı şekilde hamurların üzerine de streç film yerleştiriyorum. Daha sonra ortadaki aparatıyla iyice bastırıyorum. İç harcını aparatın sadece bir tarafına paylaştırıyorum. Ben bu ölçülerle tam on tane içli köfte elde ettim. Siz de malzemelerini çoğaltarak daha fazla içli köfte elde edebilirsiniz.
Bazıları suda haşlıyor ama ben, e, yağda olanı daha çok sevdim. Daha lezzetli oluyor. Siz suda haşlayarak da yapabilirsiniz. Ayrıca kalan içli köfteleri kızartmadıysanız ya da haşlamadıysanız buzlukta da saklayabilirsiniz. Şekilleri çok güzel oldu. Aparata hamuru koyarken, e, ceviz büyüklüğünde parçalar koparmaya dikkat edin. Dış hamuru kalın olmasın. Hemen size şöyle içini de göstereyim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.